Çok düşündüm. Çok da vakit yaşadık seninle. Yıllar az gelebiliyor bazen gerçekleri görmeye. Pişman değilim elbet. Güzel günlerimiz oldu. Hayat değişimden ibaret. Aşk aynı anda değişmeyi istiyor. Beraber yürümek için beraber büyüyebilmek lazım. Çok veren kaybetmeye hazır olmalı. Aynı bakamıyoruz artık. Aynı göremiyoruz. Konuşmasak da biliyorum hayallerini ve ihtiyaca dayalı minicik sevgini. Kendimi haklı çıkarmaya çalışmak değil bu. Ya da sana suç bulmak. İnsan doğası böyle. İçimden gelmiyor artık seni mutlu etmeye çalışmak. Biliyorum olmayacaksın da zaten. Sevgim baki, inancım yaralı. İçim kan ağlıyor. Kaybedenleriz biz. Kabul etmesi çok zor ama aynı geceyi beklemiyoruz artık. Olması gerektiği gibi ayrı ayrı gitmeliyiz.